Taşınız toprağınız orada yatacağına yatırıma dönüştürün, gayrimenkulleriniz hızla değerlensin. Hamidoğlu Emlak İnşaat. Arsanızı değerlendirme vakti gelmişse bize uğrayın. Kat karşılığı arsa alımı, tarla arsa alım satımı ve her türlü emlakçılık hizmetiyle karşınızdayız. Projesi, mimarisi ve kaliteli malzeme kullanımıyla muhteşem yaşam alanları oluşturuyoruz. Maksimum yüzde oranıyla en cazip teklif Hamidoğlu Emlak İnşaat'ta. Hamidoğlu Emlak İnşaat. Başarımızın sırrı güvendir. Serkan Kışlakçı ve Mahmut Kışlakçı güvencesiyle. Hamidoğlu Emlak İnşaat, Hacı Hıdır Camii pasajında. Telefon 0541 718 56 55, 0535 711 0500. Ayrıntılı bilgi www.hamidoğluemlak.com.
Evet, selamun aleyküm değerli dostlar. Hayırlı akşamlar. Malumunuz Cuma günleri Söz Divanı programımız vardı. Bugün Söz Divanı programıyla değil de böyle dost meclisiyle sizlerin karşısına geldik. Kıymetli hocamız Harun İkiz'in bu hafta geçirmiş olduğu ufak bir operasyon vardı. Ondan dolayı kendisi bu hafta yayını yetiştiremedi. Biz de böyle aslında daha erken açacaktık ama bugün Sanis Derneğimizde güzel bir Dengbêjî programı vardı ve yine aynı şekilde karşıda da Bingöl tanıtım günleri vardı. Onunla ilgili de böyle şey olmasın diye yayını açmadık. Yani tamamen Harun hocamızın bugün işte bu hafta geçirmiş olduğu bir operasyondan dolayı yayınımızı bu hafta Söz Divanı'yla değil böyle dost meclisiyle yapacağız. Bir de dostlar Allah <laughs> hayretsin, bugün WhatsApp'ımızda da bir çöküş yaşadık. Ama o da nedendir bilmiyorum. İnşallah yarın itibariyle, gerçi başvurumuzu yaptık. Yarın açarlarsa devam edeceğiz. Yayında bizi izleyen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden ricamız bir paylaşım yaparsanız, ekranda ses ve görüntüde bir sıkıntı var mı? Buradan da bize yazabilir misiniz değerli dostlar? Yayında şu anda kimler var bilmiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bingöl Live sayfaları olarak bizler çarşamba ve cuma günleri yayınlarımıza devam edeceğiz inşallah. Tabii artık böyle farklı konu ve konuklarla sizlerin karşısında olmaya gayret göstereceğiz. İlimizin bürokrasi, kanaat önderlerini sizlere ulaştırmaya çalışacağız. İlimizin birçok sorununu dile getirmek adına bundan sonra programlar yapacağız böyle. İlimize dair neler yapabiliriz onlara gözden geçireceğiz. Gurbette olan iş insanlarımızı sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Tabii Cuma günleri yine Harun Hocam Söz Divanı programıyla inşallah gene birbirinden kıymetli şairlerimizi sizlere ulaştırmaya çalışacaktır. Yine biz de onunla birlikte inanıyorum ki daha güzel programlar devam edecek. Böyle bir belgesel tadında bir program da düşünüyoruz inşallah yeni dönemde 2025 yılı içerisinde. Artık bu şekilde devam edecek ve web sayfamızı inşallah güzel bir haber sitesi şeklinde ayarlamaya çalışıyoruz. Onun da duyurusunu burada yapalım sizlerin dostlara. Yayında izleyen dostlardan ricamız bir mesaj atabilirler mi? Ses ve görüntüde bir sıkıntı var mı? Değerli dostlar, şu an için bir şey göremiyorum. Şöyle bugün bir kardeşimizin güzel bir videosuna denk geldim. Onu da sizlere böyle izletmek isterim.
Ela wele wextak ti kuena mi vîro, keçê mi va qers kuena bedên mi wo. Wele zerrê mi ben teşwişî wo, ez welat şar tir zuar o. Wele zerrê mi ben teşwişî wo, ez welat şar tir zuar o. Wextuna çîta surun ti saro, wele cigêr mi biyo taro maro. Ti bîya zera şina vêla şaro, ez ti dim kota şar zûno. Ti bîya zera şina vêla şaro, ez ti dim kota şar zûno.
Çiçek vecet çin ya ez sekir, ez derdun kulun xu kumir venkir. Wa şew bidî ez adir xu wekir, heyuna ser siwe biqir. Wa şew bidî ez adir xu wekir, heyuna ser siwe biqir. Qaley vajin wa welat ma ra şer, wa derd û kulun pîyor bişun xu ver. Ez çim yegin hasir mi ben yo ver, vajin wa in welat ra şer. Ez çim yegin hasir mi ben yo ver, vajin wa in welat ra şer.
Evet Hamza Can, yüreğine sağlık. Hem de Çita Sur'un sahibi, aslında bu Çita Sur eseri de onun zaten. Onun da ağzına yüreğine sağlık. Bugün denk geldim. Dedim böyle sizlere de dinleteyim inşallah. Şöyle böyle bakalım değerli dostlar, sesimizi alabiliyor musunuz? Var mı bir sıkıntı? Bir şey bildirirseniz buradan en azından biz de ona göre bakalım.
Evet değerli dostlar, yine siz kıymetli dostlara bildirmiş olalım. Harun İkiz hocamız bu hafta bir operasyon geçirdi. Ondan dolayı kendisinin söz divanı programı bu hafta olmayacak. Ama önümüzdeki haftada yine güzel konuklarla sizinle birlikte olmaya gayret gösterecektir. Elimizden geldiğince yine kendisine yardımcı olmaya çalışacağız. Bugün işte sizleri de böyle en azından bilgilendirme amaçlı yayını açmış bulunduk. Buradan siz değerli dostlarımıza da duyurumuzu yapmış olalım. Değerli dostlar, memleketimizin inşallah bundan sonraki süreçte böyle sorunlarını dile getirmek adına yeni yeni konuklar, yeni yeni konularla birlikte sizlerin karşısında olacağız. Derdim çünkü inanıyoruz ki sizlerin olmadığı hiçbir şeyde başarı da mümkün değil. Buradan bizleri bugünkü yayınımıza da mazur görün, kıymetli hocamızın sağlık durumundan dolayı. Yani bir operasyon geçirdi, küçük bir operasyon geçirdi ama çok şükür durumu iyidir, sağlığında da bir sıkıntı yok. Şöyle bir videomuz var, bakalım.
Sednaya zindanından hepinize selam.
Dünkü çarşamba günü programımızda Sedna Zindanı ile ilgili kıymetli Behçet hocamızın paylaşımı vardı. Onu da sizlere ulaştırmış olduk. Değerli dostlar, inşallah bundan sonraki hafta yine yayınlarımız full devam edecektir. Salı günü yılbaşı ile ilgili bir program düşünmüştük ama yılbaşı da 3 ayların başlangıcına denk geliyor. Bakalım nasıl bir şey ayarlamaya çalışabilirsek inşallah sizleri böyle evlerinizde huzurlu bir şekilde Bingöl Live ekranlarında olmaya davet edeceğiz. Ondan sonra yine Cuma günü aynı şekilde Söz Divanı ve siz değerli dostlara inşallah böyle ulaşmaya çalışacağız. Değerli dostlar, sesimizde ve görüntü kalitesinde bir sıkıntı varsa bizlere bir mesaj yoluyla yazabilirseniz seviniriz. Şimdiden teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Bingöl Live ailesi olarak sizlerle olmak, sizlerin karşısında böyle olabilmek adına bizlere her daim destek olan Hamidoğlu Emrah'a da teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Ve şöyle sizleri bir dakikalık bir Hamidoğlu Emrah
Alsam mı, almasam mı, tutsam mı, tutmasam mı, satsam mı, satmasam mı? Sorularınızın en doğru yanıtı Hamidoğlu Emlak'ta. Kiralık, satılık ve yatırım amaçlı gayrimenkul alım satımı ve danışmanlık hizmetiyle karşınızdayız. Her bütçeye uygun kiralık evler, öğrenciler için apart daireler, iş kuracaklara kiralık dükkanlar, kısaca Bingöl'ün emlak piyasası Hamidoğlu Emlak'ta. Uygun aracılık komisyonuyla alıcı ve satıcıların buluştuğu nokta Hamidoğlu Emlak. Serkan Kışlakçı ve Mahmut Kışlakçı güvencesiyle. Adres Kültür Caddesi, Hacı Hıdır Camii Pasajı, Bingöl. Telefon 0535 711 0500 0541 718 56 55.
Evet, Hamidoğlu Emlak'a teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Gerçekten Kutbettin kardeş, değerli abim, teşekkür ediyorum. Biz de buradan selam göndermiş. Teşekkür ediyorum kıymetli abim. Hoş gelmiş, şeref vermişsin. Böyle yorumları da yeni görmeye başladım. Kusura bakmayın, daha yeni vermeye çalışıyorum. Kutbettin abi teşekkür ediyorum. Desteğin ve güzel yorumlarından dolayı, güzel dileklerinden dolayı. Harun hocamız ufak bir operasyon geçirdi. İnşallah durumu da iyi. Kendisiyle de görüştüm ben bir yarım saat öncesinde. Sizlere de selamları vardı. Özellikle de değerli dostlarımıza bunları iletirsen dedi, sevinirim. Buradan kendisine de dua edin. Çok şükür durumu iyidir. Bir sıkıntı yok. İnşallah en yakın zamanda haftaya yine güzel konuklarla birlikte sizlerin karşısında olacak. Değerli Hamit Can'ı sizlere dinlettik. Böyle bir ufak eser de biz size okuyalım. Ondan sonra da bizi mazur görün. Yalanla yeminle nara yaktım, sözlerini bile bile unuttum. Yalanla yeminle nara yaktığım, sözlerini bile bile unuttum. Usanmazdım saatlerce baktığım, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Usanmazdım saatlerce baktığım, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı. Onun için bu can sana yalvardım.
Sana çok bağlıydım, ümidim vardı. Onun için bu can sana yalvardı. Ömrümün üstünde yıllar yol aldı. İzlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çizik çektim. Metin abi inşallah Sarı Kızı senin için böyle ezberleyip okuyacağım. Şu anda sözler inan ki tam aklıma gelmiyor. Deza Sarı, teşekkür ediyorum. İstanbul'dan selam. Deza, İstanbul'da mısın? Deza Sarı, İstanbul'da mısın? Şöyle değerli dostlar, ben şuradan linkimi de siz değerli dostlarla paylaşayım. Buradan bağlanmak isteyen dostum da varsa bağlanabilir. Şöyle bir dakika şuradan linki şöyle bir saniye değerli dostlar. Sizlere linkimizi de buradan paylaşayım en azından. Helur, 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 kevele canele kevelur. Mehmet Emin hocam, aleyküm selam, hoş geldin değerli hocam, hürmet ediyorum. Bu hafta Harun Hoca bizi yalnız bıraktı. Bir rahatsızlığı var, bir operasyon geçirdi ufak bir şey. Çok şükür sağlık durumu iyi. Bu hafta olmayınca mecbur iş bize kaldı. Biz de değerli dostlar, şimdi bir saniye buradan ben size linki inşallah şuradan paylaşayım. Katılmak isteyen özellikle Deza Sarı katılabilirse kendisini de almak isterim. Linki de buradan paylaştık. Yorumlar kısmında yazdığım link üzerinden sizler de bağlanabilirsiniz. Runde çolig akıl sarı ma berdo, şarin umnu mir zımıstono serdo. Emir mi berden zeşta bela dergo. Qijê şarî şew tarîya mîr tarî.
Rindê Çolîg aqil sarê ma berdo, şarê nomnomid zimistono serdo. Emir mi berde zeşta bela dergo. Qijê şarî şewtarîya mîrtarî. Şewtarîya şewtarî, delalê min a barî. Adir eşta zerrê min, şibiya vêwe şarî. Şewtarîya şewtarî, delalê min a barî. Adir eşta zerrê min, şibiya vêwe şarî. Vêwe şarîya semed mina bermena, çiqas rindê awkê dergo pêsena. Ez semed yi ya semed mi helyawa, qijê şarî şewtarîya mîrtarî. Şewtarîya şewtarî, delalê min a barî. Adir eşta zerrê min, şibiya vêwe şarî. Deza Sarı, eyvallah. Deza ez imş müsait nîya demiş, tevera çik nibe deza. Değerli dostlar, zaten bugün kıymetli hocamız rahatsızdı. Biz de sizleri bilgilendirmek adına benden de rica etti. Özellikle bağlanıp değerli dostlarımızı da bilgilendirebilirsen sevinirim dedi. Hepsi, hepinize de selamları vardı. Çok şükür durumu da iyi. İnşallah önümüzdeki haftaya böyle kıymetli konuklarla birlikte yine sizinle olacaktır. Şimdiden ben de böyle kısa keseceğim. Rabbim yeni yılı 2025 yılında dünya üzerinde kimsenin zulüm görmediği, herkesin eşit bir şekilde yaşadığı, insanların birbirine saygılı olduğu, sevgi ve saygı çerçevesinde insanların insanın haklarına, insanlığa saygı duyduğu, kimsenin boş yere kanının akıtılmadığı, insanların herkesin birbirine saygılı olduğu, sevgi ve barışın hakim olduğu bir yıl olsun diyorum hepinize şimdiden. Rabbim yar yardımcınız olsun. Rabbim her daim iyilerle yoldaş eylesin. Kendinize iyi bakın. İnşallah şöyle bir Hamidoğlu Emlak reklamıyla birlikte sizlere veda edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İnşallah farklı konu ve konuklarla birlikte yine sizlerle olmak ümidiyle diyorum. Şewê şima weş ib, şev baş, hayırlı akşamlar. Haftaya çarşamba günü Yayında buluşmak ümidiyle, Cuma günü de Söz Divanı'nda karşınızda olmak ümidiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Taşınız toprağınız orada yatacağına yatırıma dönüştürün. Gayrimenkulleriniz hızla değerlensin. Hamidoğlu Emlak İnşaat. Arsanızı değerlendirme vakti gelmişse bize uğrayın. Kat karşılığı arsa alımı, tarla arsa alım satımı ve her türlü emlakçılık hizmetiyle karşınızdayız. Projesi, mimarisi ve kaliteli malzeme kullanımıyla muhteşem yaşam alanları oluşturuyoruz. Maksimum yüzde oranıyla en cazip teklif Hamidoğlu Emlak İnşaat'ta. Hamidoğlu Emlak İnşaat. Başarımızın sırrı güvendir. Serkan Kışlakçı ve Mahmut Kışlakçı güvencesiyle. Hamidoğlu Emlak İnşaat, Hacı Hıdır Camii pasajında. Telefon.